Merhaba, ben Erkan Uluç. Bugün size uygulanması en kolay olan likit kalem eyeliner uygulamasını göstereceğim. Bugün size Nars kalem eyeliner uygulamasını yapacağım. Tüm bayanların en çok sevdiği ama zorlandığı uygulamalardan bir tanesini en basit tekniğiyle göstereceğim. Aynaya bakarak, aynaya bakarak en başta muhakkak kalemimizi elimizde biraz daha likit hale getiriyoruz. Şu kısımdan yine bir çizgi eşliğinde çıkarak yerimizi belirliyoruz. Ve arkasından uygulamamızı yapıyoruz. Eyelinerımızı en son yine göz bitiminden yukarıya doğru hafif doldurarak daha dolgun, daha modern bir görünümlü eyeliner haline getiriyoruz. Ve uç kısmını biraz daha kalınlaştırıyorum. Böylece eyeliner görüntümüz daha kalından inceye doğru daha anatomik ve şık gözükecek. Yine göz pınarına çok ince bir çizgi halinde uygulayarak bütünleştiriyoruz. Diğer gözümüzü de aynı şekilde bitirdikten sonra istersek maskarayla sonlandırabiliriz ama ben eyeliner kullanımında maskarayı çok fazla yoğun bir şekilde uygulanmaması taraftarıyım. Çünkü eyeliner'ın görüntüsünü biraz daha ortadan kaldırmakta maskara.